Merhabalar, bugün beraber harika bir salata tarifimiz var. Beş çaylarınıza, ayrıca sofralarınıza da ikram edebileceğiniz çok güzel bir tarifim var. Öncelikle kırmızı fasulyem var. Haşlanmış olarak aldım. Burada nar ekşisiyle zeytinyağını karıştırdım. Şöyle küçük küçük doğradığım salatalık kornişon turşularım var. Yine ince doğradığım dereotum var. Dereotu çok yakışır. Haşlanmış mısırım var. Ve yine doğranmış, ince ince doğranmış taze soğanım ve isteğe bağlı marulum var. Bir de e, şu anda tavuk haşlanıyor. Tavukları doğrayacağım. Tavukları en son karıştıracağım içerisine. Eğer kırmızı fasulyeyi veya bu şekilde renkli farklı fasulyeler de olabilir. Kendiniz hazırlayacaksanız lütfen fazla haşlamayın. Ben hazır almıştım. Şöyle bakın, içerisinde dağılanlar var. Bunlar maalesef hoşuma gitmiyor benim ama yapacak bir şey yok. Şöyle kornişon turşularımı veriyorum içerisine. Burada altı tane salatalık turşusu var. Bütün malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. Önemli olan hazır olmanız. Bakın rengi ne kadar güzel. Mısır da nasıl güzel yakışır. Şimdilik tuz atmıyorum. Turşunun tuzu var. Ayrıca nar ekşisinin de tadı biraz sanki böyle tuz tadı gibi verir. Tavuğumu çıkarttım, pişti, soğumaya bıraktım. Küçük küçük doğrayacağım onları. Hangi etinden olursa olsun fark etmez ama ben beyaz et kullanıyorum bugün. Şöyle dereotumu da vereyim. Ben tavukları doğrayıp geliyorum. Tavuk etlerimi doğradım. Şöyle ben bir miktarda hardal ilave ediyorum içerisine. Tavuğa çok güzel bir lezzet veriyor hardal. Tabii ki zorunlu değilsiniz. İnanın çok lezzetli bir salatamız olacak. Nar ekşimizle zeytinyağımızı da şöyle bir karıştıralım.
Tavuğumu da artık veriyorum üzerine. Güzelce bir karıştıralım. Artık salatamız böyle servise hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harika salatamız hazır. Lütfen mutlaka deneyin ve yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.